Öncelikle videonun başında bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben de burada sizinle birlikte ekran kartını öğrendim. Enes abi anlattı, ben dinledim. O yüzden hı hı evet tarzında şeyler söyledim. Ben garip değil. Öğrenirken insan böyle yapar. Siz de yapıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Garip bir şeymiş gibi algılamayın. Ben de orada ilk defa öğrendim. Yani bu şekilde. <laughs> Hemen videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolan Serdar. Bugün yanımda Enes Henez'in teki var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Serdar.
Bugün MSI GTX 1070 inceleyeceğiz.
Evet, bugünkü inceleyeceğimiz ürün MSI'nin Gaming X serisinden GTX 1070 ekran kartı. Senden yine kutu açılımı rica edeceğim.
Evet, hemen açalım. Zaten klasik MSI'mızın her zamanki ekran kartı açalım.
Evet.
Bakalım şöyle bir.
Bazı teknik özelliklerinden bahsedeyim istersen.
Niye gelmiyor?
Şöyle, ekran kartımız GTX 1070 Nvidia'nın GPU Boost 3 teknolojisiyle birlikte geliyor.
Hı. Evet. Çok sade açılım var her zamanki gibi zaten.
Evet, çok güzel bir ürün çıkartmışlar.
Zaten görünüşü çok efsane geldi bana zaten şu anda.
Evet.
Fan sayısını galiba pervane sayısını arttırmışlar değil mi?
Şöyle, MSI Twin Frozr'da da, Twin Frozr 6'da da fan sayısı 2 ama şu farkı var.
Hı.
Yeni bir teknoloji fan kullanılmış.
Hı.
Burada fanlardaki biraz daha böyle içeri geçiklik, daha iyi bir hava akışı sağlaması için ve daha sessiz çalışması için yeni bir teknoloji kullanılmış.
Dönme olayı falan.
Fanlarda da içerisinde çift bilye var. Çift bilye sistemi daha uzun ömürlü. Yine dediğimiz gibi daha sessiz ve yük altında daha sıkıntısız çalışmasını sağlıyor.
Evet.
Serdar, gördüğün gibi sadece fanlarda yeniliğe gidilmemiş. Hem içerisindeki ısı dağıtıcısında hem de borularda 8 mm kalınlığında bakır borular kullanılmış.
Hı.
Ve yeni bir termal macun kullanılmış. Onu biraz araştırdım, internette bulamadım ama Premium Thermal Compound X diye geçiyor.
Çok güzel. Ben adı bile güzel yani.
Şu gördüğün gibi zaten güç girişleri normalde Nvidia'nın referans tasarımında 8 pinlik bir güç girişi var.
Hı?
MSI burada tabii ki bir hız aşırtmalı ve daha çok güç tükettiği için bir 6 pinlik daha ekstra slot eklemiş. Yeni ekran kartlarında Nvidia'nın Pascal serisinde kartlar ısındığında, kartlar güç çekemediğinde ya da kartlar fazla zorlandığında biraz kendilerini yavaşlatmaya başlıyorlar.
Evet.
Ben bunu hiçbir zaman gözlemlemedim. MSI'nin kendi fabrika çıkış ayarlarında da hız aşırtma seçenekleri var. Zaten içerisinde Gaming Up diye bir aplikasyon da geliyor.
Evet, onu gördüm. Mobilde bile kullanabiliyormuşuz.
Tek tuşla istersen şu önündeki şuradaki logosundaki ışıklandırmaları ayarlayabiliyorsun.
O çok güzel olmuş ya. Evet. Kaç tane renk var bunda?
Bu da RGB artık 16.7 milyon renk.
Vardır evet.
Çok ağır şartlarda kullanmaya çalıştım. Özellikle GTA 5, Witcher 3, sonuna kadar modlanmış ENB'li Skyrim. Hiçbirisinde ama hiçbirisinde 60 FPS'nin altına düşmedim. Özellikle Full HD çözünürlükte.
Mükemmel bir şey.
Bu ekran kartı aslında kaslarını biraz daha 2K'da göstermeye başlıyor.
Tam bir video çekme canavarı gibi bir şey ya.
Evet.
Çok güzel.
Özellikle YouTube içerik üreticileri,
Twitch özellikle.
Twitch'te yayın yapanlar, evet, biraz daha zorladıkları için bilgisayarları böyle ekran kartlarına ihtiyacımız duyuyor.
Hı?
Yan tarafında bir tane HDMI, 3 tane DisplayPort çıkışı var. Bir tane de DVI linkimiz var mevcut.
Evet. Her yerde estetik kullanılmış yani süslemişler her yerini ve güzel bir süsleme bence. Çok hoşuma gitti.
Ben hız aşırtmalarla ekran kartının limitlerini zorlamaya çalıştım. Ekran kartını ısındırmaya çalıştım ama açıkçası çok başarılı olamadım.
Yok.
Mükemmel bir soğutma kullanılmış. Genel manada çok başarılı buldum Twin Frozr 6'yı. Üzerine Twin Frozr 5'in üzerine çok şey ekleyebilmişler.
Hı.
Elimden geleni yaptım zorlamak için, bana mısın demedi.
Mükemmel.
Bütün GTA 5, Witcher 3, aklınıza şu anda güncel hangi oyun geliyorsa gelsin.
Yani.
En üst ayarlarda 1080p'de çok rahat oynayabilirsiniz. 2K'da da hatta 4K, evet tabii ki 4K sinyal verebiliyor.
Açabiliyor mu? Çok.
4K'da da oynayabilirsin.
Bugün Enes Enes'in Tekir'le beraber GTX 1070 inceledik arkadaşlar. Taiwan Excellence'ın Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. 13 Kasım Bostancı Gösteri Merkezi'nde Supermassive ve HVA'nın büyük kapışması var. Oraya herkesi bekliyorum. Bizi ve oyuncu arşivlerini görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.